Hoş geldin sevgili Oğlak Burçları. Umarım iyisiniz, umarım sağlığınız yerindedir. İlk defa izleyenlere de merhaba demek istiyorum. Sevgili Oğlak Burçları, 28 Şubat tarihinde Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ki yeni ayların böyle çok güzel, kıymetli, pozitif etki alanları açığa çıkmaktadır. Ama bazen de döngülerden ötürü negatif etki alanları da açığa çıkar ve burçtan burca göre de değişir bu etki alanları. Ancak ben kartları sormak istiyorum. Bu yeni ayın, bu balık yeni ayın Oğlak Burcu'na ne gibi etkileri olacak? Hadi gelin hep beraber bakalım. Umarım güzel kartlar çıkar sizlere. Zira güzel haberlere ihtiyacınız var, öyle değil mi? Bu haftaki açımlarda gayet güzel kartlar çıkmıştı, öyle hatırlıyorum. Hadi şimdi bir de yeni ayın etkilerine bir bakalım. Sevgili Oğlak Burçları. Şimdi sevgili Oğlak Burçları, yeni ay yenilikleri beraberinde getirir genellikle. Yeni başlangıçlar gibi, yani bitmesi gereken durumlar biter. Şu kartların çok güzel bir vurgusu var sizlere. Şöyle ki sevgili Oğlak Burcu, artık bitirmen gereken durumları ele al ve yeni başlangıç yap. Artık direnme der. Ki bazılarınız zaten o konularda bir uyanışa geçti. Son zamanlardaki açımlarda zaten sizlere hep bunun vurgusunu yapmıyor muydum? Beslenemediğiniz alanlara bir elveda deyin. Benim bildiğim Oğlak burçları normalde bıcır bıcırdır. Yani hani hayatı doya doya yaşamak ister. Hayatında sorun, problem olsun istemez yani. Tabii ki de yükselen burçtan burca göre değişir de. Şimdi birçoğunuz artık direnmekten de vazgeçecek. Bitirmesi gereken konuları şöyle bir ele alacak, tamam mı? Çünkü çokça çabaladım diyen Oğlak burçları var ki hak da veriyorum. Oğlak burcu için çabalamak nasıl desem, tamam güzel hamleler yaparsınız hayatınıza dair de ama hani o kadar emek verip de karşılığını da hani alamayınca canınız sıkılır. Tabii ki de bu her burç için geçerlidir ama şimdi siz başkasınız sevgili Oğlak burçları. Yeni ayın etkisiyle artık daha bilinçli bir Oğlak burcu var. Onun vurgusunu yapmak istiyorum. Sağlam bir şekilde hamlelerini yapmak isteyen bir Oğlak burcu var. Yükselmek isteyen bir Oğlak burcu var. Başarıyı elde etmek isteyen bir Oğlak burcu var. Her birinizin farklı farklı koşuşturması var. Daha bilinçli bir Oğlak burcu var. Keza olgunlaşan bir Oğlak burcu var. Ben şu an mesela bunu hissediyorum. Bıraktım artık, uğraşmak istemiyorum diyen Oğlak burçları var ki artık böyle sıkılan, ciddi anlamda hani burama kadar geldi diyen oğlak burçları da var. Özel hayatıyla ilgili sorunlar yaşayan oğlak burçları var. İş yerinde ya da ikili ilişkilerde zaten sorunlar yaşayan oğlak burçları vardı. Konu her neyse böyle bir elinizin tersiyle rahatlıkla böyle bir geçmişinizi bırakmak istiyorsunuz ki bu güzel bir şeydir. Beslenemediğin alanlardan lütfen uzaklaş. Keza çabaladınız, artık bir geri yaslanma zamanı sevgili Oğlak Burcu. Zira su akar yolunu bulur. Dediğim gibi artık bazılarınız da pes ediyor. Artık uğraşmak istemiyorum, sıkıldım diyen Oğlak burçları var. Haklısınız. Sıkılganlık enerjisi sizlere göre değil. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle konuşuyoruz ediyoruz ama bu yeni ayın gerçekten de şahane bir etkisi var sizlere ki bir yükselme var. Hani gerçekten de ne alan olursa olsun o beklediğiniz alanlar, işlerinde bir terfi olabilir ya da yatırım yapmışsındır, karşına almak istiyorsundur ya da birisine bir adım atmışsınızdır, karşına alıyorsun. Bir mutluluk var. Mutluluklar, hatta çoğul konuşmak istiyorum. Sevgili Oğlak burçları. Zaten bu haftaya yönelik güzel bir vurgular da yapmıştım. Yani şunu anlıyoruz. Bu yeni ay sizleri enerjik olarak besleyecektir. Daha bilinçli olan bir Oğlak burcu var. Artık ne istediğini bilen bir Oğlak burcu var ki bu güzel bir şey. Sürekli aynı böyle nasıl desem ya, sürekli aynı konularla boğuşmak, karşına alamamak insanı yorar sevgili Oğlak burçları. Artık bence bırakın gitsin. Bence değişim dönüşümle de güzellikleri böyle kendinize çekersiniz. Ben mesela öyle yapıyorum sevgili Oğlak burçları. Direnmiyorum mesela. Elimden geleni yaptım mı sonra ben bir geri çekilirim. Akıştayım. Akışta kalmak çok kıymetlidir ki evrensel yasalardan bir tanesi de dengede kal, anda kal, akışta kal. Sevgili Oğlak burçları, şahane ilerliyorsun. Yani bu son dönemlerdeki açılımlarınız gayet güzel. Umarım beğendiniz. Diğer bir açımda tekrardan görüşmek üzere. O zamana denk mucizeyle kalın. Hoşça kalın.